Selamlar herkese. İlk zaman gittiğim bilgi videosunu izledim. Yani Kıbrıs'a nasıl araç götürülürle alakalı çektiğim. Ve yasal süreç hakkında yeterince bilgi vermedim. Daha çok Instagram storiesi gibi bir şey çektiğimi fark ettim. Hani tak kamera açılıyor, şeydeyim böyle mühür falan basıyor. Tak gemideyim, tak diğer limandayım falan tarzı bir şey olmuş. Bu da videonun başlığını aratacak olan Kıbrıs'a araç nasıl götürülür, araçla Kıbrıs'a nasıl gidilir gibi insanların işini görmeyecekti. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Öncelikle açıklama kısmına bir bakın. Ana bilgi videosunun olduğu kısmın arkasından o çektiğim kısa kısa videoları koyacağım. Görmeniz göz aşinalığı açısından. O geri kalan kısa kısa videoları izlemenize gerek yok. Bu izleyeceğiniz, yani şu arka planın, beyaz arka planın olduğu videoda yasal süreci tamamen kısa biçimde anlatacağım. Öncelikle sizin Kıbrıs'a bir araç götürmeniz için arkadaşlar aracın cezasının, borcunun, icrasının olmaması gerekiyor. Limana girildiği gibi sıkıntı çıkacaktır. Onları iyice halledin. Muayene evraklarınız vesaire bunlar tam olması ve kendi iyiliğiniz için, bakın benden istemediler ama olası bir durumda lazım olabilir. Fotokopilerini yanınıza alın. Bir de aracınızla Kıbrıs'a gidecekseniz bakın Kıbrıs'a birazcık şu muamele yapmanız lazım. Issız bir çöl. Ben oraya gideceğim. Arabam orada veya da motorum orada bozulmaması lazım. Neden böyle diyorum? Yani sinirlenmeyin ama ya Kıbrıslılar için söylüyorum bunu, sinirlenmeyin diye. Ada gerçekten ıssız bir çöl gibi. Araba parçaları bulunmuyor. Zaten oraya gittiğiniz zaman full Mercedes ve Suzuki tarzı araçları göreceksiniz. Hiç görmediğiniz arabaları göreceksiniz. Eski arabaları göreceksiniz. Araba parçası orada bulunmuyor. Usta ücretleri çok pahalı. Bunu dikkat ederek ve göz önünde bulundurarak oraya gitmeniz lazım. Aracınızın sigortası olması önemli değil. Çünkü siz Kıbrıs'a girdiğiniz gibi bir aylık zorunlu sigorta, eğer turistseniz, eğer öğrenciyseniz 3 aylık zorunlu sigorta yaptırmanız gerekecek. Pasaportunuz olması şart. Sizin normalde turist olarak Kıbrıs'a gitmeye kalktığınız zaman pasaporta ihtiyacınız yok. Bir aylık sizin kimlikle girme izniniz var. Ama araçla girerken oraya pasaportla girmeniz şart. Araç sizin üzerinize değilse, örneğin mesela annenizin üzerine aldınız. Annenizin bir şeyi var, vergi indirim vesaire var bu yüzden veya da başka bir sebepten. Bir tane feragatname imzalaması lazım. Bunu noterden imzalatıyorsunuz. Yani araçla dışarıya çıkabileceğinize dair. Bunlardan tam olarak prosedürünü bilmiyorum. Bunun hakkında bilgi veremem. Onun haricinde araç bizim üzerimize. Pasaportumuz var. Belgeleriniz tam. Fotokopilerimizi çektirdik. Zaten iki tane firma çalışıyor. Akgünler ve Filo Denizcilik. Açıkçası ben genelde Filo Denizcilik'le çalışmayı seviyorum. Çünkü hani ücretleri daha uygun ve gemide Akgünler'in yanlış hatırlamıyorsam sadece bir çorba verdiklerini hatırlıyorum. Fazla bir artısı yok. Onun haricinde eğer ki araç sahibiyseniz en geç 4'te Mersin'de olmanız lazım. Mersin'de veya Taşucu'nda hangi limandan çıkış yapacaksanız artık.
Henüz Hatay'dan feribot yok diye biliyorum. O yüzden orayı söylemiyorum bile. Sonra sizi 4'te limana alıyorlar. İlk başta yazıhaneye gidiyorsunuz. Biletinizi check-in ettiriyorsunuz. Araç için ayrı, sizin için ayrı bir bilet teslim ediyor elinize. 4'te limana alıyorlar. 6'da sizi tekrardan limana geri çağırıyorlar. O 2 saat içerisinde istediğiniz gibi gezebilirsiniz, yapabilirsiniz. Mersin limanının karşısında güzel tantuniciler var. Orada zaman geçirebilirsiniz. Yemek demişken yanınıza mutlaka yemek, ıslak mendil alın. Çünkü gemi gerçekten her tarafı çok yağlı, çok pis. İçeride yiyecek düzgün bir şey yok. Ardından limana girdiniz. Aracınızı içeriye alıyorlar limanın giriş kapısından. Sonra sizi belge kontrolüne çağırıyorlar. Pasaportunuzu inceliyorlar gümrük polisi. Aracın belgelerine bakıyorlar. Duruma göre aracı kontrol edebiliyorlar. Bakın beni giderken hiçbir şekilde kontrol etmediler. Sadece ver belgelerini tak tak. Ama dönüşte mesela şasi numaramı kontrol ettiler. Bunlar önemli şeyler. Dikkat edin. Ardından bekleyiş bittikten sonra saat 6.30-7 gibi genelde bir tane eskort araba geliyor. Araç sahiplerini, bilmeyen araç sahiplerini gemiye kadar götürüyor. Liman gerçekten çok büyük bir yer. Taşucu değil. Taşucu gerçekten ufak köpek barınağı kadar bir yer. Ama Mersin Limanı gerçekten büyük bir yer. Devasa konteynerler, vinçler, iş makineleri var. Onları takip etmenizi öneririm. Çünkü hani kaybolmak işlemde değil ki başınızı derde sokabilirsiniz. Maddi anlamda büyük bir sıkıntıya sebep olabilirsiniz. Gemi saat 10'da kalkacak, 8'de kalkacak falan, bunlar palavra arkadaşlar. Gemi asla ama asla saat 10'dan önce kalkmaz. 10'da yazıyorsa 12'de kalkar. Bazen 10'da yazıp ben gece 2'de 3'te Mersin'den çıktığımı da bilirim. Çok sıkıntılar yaşanan bir şey. Geminin en büyük sıkıntısı olağanüstü derecede zaman kaybı olması. Ama eğer bu çok büyük bir fiyat makası var ve ayrıca büyük büyük götürecekseniz gemiye muhtaçsınız, bunu unutmayın. Ardından eğer ki Mersin'den Mağusa'ya gidiyorsanız gece 12'de çıktıktan sonra genelde 9-12 arasında Mağusa'ya inmiş olur. İndikten sonra basıp gitmeyin bir anda. Kapı açılıyor. Buraya sağa sola millet düşmesin diye şeyleri falan koyuyorlar. Prosedür onlar. Bizim ilgilendiğimiz sıkıntı değil. Beklemeniz için söylüyorum. Ardından siz bu geminin ucuna geliyorsunuz. O kapısı aşağı iniyor. Burada bir görevli var. 70 lira değerinde bir kağıt ücreti var. Fiyatı değişebilir seneler içerisinde. Kesin bir şey söylemeyeceğim. Ona imza attırmanız gerekiyor. Sonra bakın limandan gene çıkmayın. Limandan çıkabilirsiniz. Kapı açık. Hiçbir sıkıntı yok. Ama siz limandan çıktığınız takdirde bir adım öteye bir polis yakalasın sizi. Aracınız direktman bağlanır, Lefkoşa'ya götürülür ve derdinizi anlatana kadar bitersiniz. Kıbrıs'ta sistem denilen bir şey olmadığı için ve çoğu memur da doğru düzgün yerinde bulunmuyor. Hasta olduğu gibi hastalık izni alabiliyor. Bakın Kıbrıslılar da zaten Kıbrıs memurlarına dikkatinizi çok fazla çekecek. Çok rahatlar. Olağanüstü derecede rahatlar. Derdinizi anlatana kadar çok sıkıntı çekersiniz. Sonra limanın Yolcu kabul kısmına gidiyorsunuz. Oraya girdikten sonra orada anlaşmalı mı bilmiyorum sigorta şirketlerinin ilanları var. Ben de duruma göre açıklamaya sigorta şirketi numarası bırakabilirim. Oraya girdikten sonra eğer ki turistseniz bir ay, eğer öğrenciyseniz 3 ay zorunlu sigorta yaptırmanız gerekiyor. Bunu yaptırdıktan sonra orada polis kontrolünün arka tarafında, pasaport kontrolünün arka tarafında vezne tarzı bir şey var. Zaten videoda göreceksiniz onları. Oraya gidiyorsunuz. Siz sigortayı yaptırdığınıza dair evrakları o kısma gösteriyorsunuz. O verdikleri 70 lira dediğim kağıt var ya. Onu sunuyorsunuz. Onu sunduktan sonra size başka bir kağıt daha veriyor. Üzeri imzalanmış. Bir aylık bir kağıt. Bakın o kağıda gerçekten çok dikkat edin. O sizin Kıbrıs'ta aracınızın bulunabileceği tek belge. Dedim ya sistem yok. O olmazsa sıkıntı yaşarsınız. O kağıda çok dikkat edin. Sarı kağıt. Bir aylık bir süresi var. Onu aldıktan sonra o ilk başta 70 lira dediğim kağıt var ya. Geminin ağzında bekleyen adam, gümrük memuru. Oraya geri gitmeniz gerekiyor. Evraklara tekrardan bir imza atacak ve artık çıkabilirsiniz. Unutmayın, turistseniz bir ay ehliyetinizi kullanabiliyorsunuz, araç kiralayabiliyorsunuz. Ama öğrenciyseniz bu hakkınız yok. Bu gerçekten büyük bir saçmalık. Oradan birisi sizi alır mı, kaçak göçek gideceğiniz yere gider misiniz bilmiyorum. Oraya vardıktan sonra o dediğim bir aylık kağıt, eğer ki araç örneğin mesela 15 gün burada kalacaksınız. Sonra dışarı çıkacaksınız. Sıkıntı yok. O bir aylık kağıtın kapsamındasınız. Ama eğer ki bir aydan uzun kalacaksınız, bir şeyler yapacaksınız. Lefkoşa, bakın Lefkoşa, Mağusa'da olmaz, Girne'de olmaz veya da başka bir yerde olmaz. Lefkoşa'ya gideceksiniz. Lefkoşa Sanayi'nde Gümrük Müdürlüğü var. Gümrük Müdürlüğü'nde o belgeleri götüreceksiniz. Eğer ki adaya ilk defa araç sokuyorsanız ücretsiz, daha önce araç sokmuşsanız seyirüsefer vergisi ödeyerek o kağıdın süresini uzattırıyorsunuz. O kağıdın süresini uzattırdıktan sonra, eğer ki bu arada unutmayın şunu. Ben de şöyle bir durum olmuştu. Motosikletimi adaya soktum. Benim kağıdımın süresini ücretsiz uzattılar. Fazla değil. Bir 5 ay mı 6 ay mı ne uzattılar. Ama bende şöyle bir durum olmuştu. Haziran'da benim belgelerimin süresi bitecekti. Kadına dedim ki abla ben bütlere kalırsam sıkıntı yaşarım, nasıl yaparız? Eğer ki gelirsem bir ay daha uzatırız dedi. O bakın tarihleri not alın. Ararsanız kimse açmıyor. Neye ne zaman yapacağınızı mutlaka iyi bilin. Sıkıntı yaşarsınız. Yasal süreç bu kadar. Bundan sonrasını şu yüzden izleyebilirsiniz. Kıbrıs'ta nasıl araç kullanılır?
Şimdi o kısma başlıyoruz. Arkadaşlar, trafik tersten akıyor. Türkiye'deki gibi akmıyor. Liman ve üniversite girişlerinde dikkatimi çeken şey tabelalarla trafiğin hangi kısımdan akacağını gösteriyordu. Soldan akıyor trafik. Bunu unutmayın. Kıbrıs'ın genelinde her tarafında, şehir içinde, şehir dışında, şehirler arasında EDS var. Elektronik denetleme sistemi. Hız sınırını aşarsanız, absürt bir hareket yaparsanız flash patlıyor, plakanızın fotoğrafı çekiliyor ve ceza size geliyor. Bunu unutmayın. Benzin bir tık daha kaliteli, kalitesiz Türkiye'den. Bir tık daha ucuz. Hatta bir ara gayet güzel bir açık bir makas vardı arada. Fiyatı gerçekten uygundu. Türkiye'den gelense Kıpet bir tık daha kaliteli, gene kalitesiz ama idare edeceksiniz. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Videonun devamına bakabilirsiniz isterseniz.
Mersin limanına geldik şu an. Motor yüklü. Memurun inisiyatifine göre boşalttır dediler. Boşalttırmazlar umarım. Şimdi şuradaki kapıyı açacaklar. İçeri giriş olacak. Araçlar. Ha, şu gümrük kontrol. Telefonumla birisi aradı beni. Kim olduğunu bilmiyorum. Gel içeri alacağız dediler. Yani gidiyoruz şu anlık. Motor setimiz burada. İleride nasip ederse şöyle bir şey alacağım. <laughs> Bak adamların geldiği arabalara bak. <laughs> Olsun, ben daha mutluyum. Palavraları sıkmayacağım. Elbette bir hani Hever H1 ile falan gelmek isterdim şuraya. Şimdi limandayız, hani check-in işlemleri falan sonra olacak da şu an motorun hani evraklarını verdim, onları kontrol ediyor. Dikkatimi bir şey çekti. Şurada bir tane Maserati mi oluyor lan bu? Ya neyse bilmiyorum. Amerikan plakalı bir tane araba var. Arabanın plakasında at resmi var.
Sen şimdi onun geminin içine yüklemedik değil mi?
İşte onu o gemi.
Şimdi içeri çekim yapmak yasak. O check-in kısmını göstermedi. Araç sahiplerini önden alıyorlar. Ben şimdi gösterdim evraklarımı. Ya zaten motorsetin kaydını yaptırmıştım. Bir de işte en son pasaport normal yani şey olarak yolcu olarak olan kaydımı hallettirdim. Şu an tamamız. Şu an oyalanacağız. Gün batımı güzel. Limandayız. Şöyle bir savaş gemisi oluyor. Neydi lan bunların isimleri? Neyse. Güzel bir gemi. Şimdi bekliyoruz. Gelip bizi buradan grup halinde alacaklar. Gemiye götürecekler. En kötü kısım bu kısım geminin beklemek. Gece 12'ye kadar buradayız. Şu an saat 6 falan. Yani 6 saat bu liman içerisinde oyalanacağım ben. Öndeki takip etmemi söylediler. Bunlar konteynerlar. Burası liman işte, konteyner taşıyıcılar. Bilmiyorum sesimi ne kadar alabiliyorsunuz. Arkada kocaman vinçler vardı. Hani insan kendini gerçekten minik hissediyor. Şöyle göstereyim. Şu an gemiye doğru gidiyoruz. Hani biz araç şoförleri olduğumuz için daha erken aldık. Normalde yolcu gelişi şu an değil.
Şöyle kesiver. Eyvallah. Bir senelik 420 lira motor set sigorta ücreti. Burada Hüseyin abi var, yardımcı oluyor Gazi Mağusa Limanı'nda. Şimdi fotoğraflar çekip sigorta. Düzsün abi.
Bir dakika bir dakika.